Fırtına tuttu bizi
Ağam buralardan hiç gitmeyelim anasını satayım.
Keyfinize bakın. Dünya kime kalmış? Aslana mı kaplana mı? Çakal olmayın yeter.
Adamlar hep kafa çekiyor. Niye?
Bir tanesi B'ye geçti ya.
Biz dağda bayırda çarpışırken çakallar burada kral olmuş.
Biz de tahtlarını başlarına yıkarız.
O bizim
O short. Amına koyayım hepsi short. Ananı sikeyim hepsi sağda. Ağzıma sıçtılar. <laughs>
3 kişi indirdik.
Götünden yedi o, götünden yedi o.
Lan long'tan geldi, long'tan.
Long, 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 long.
Ben koruyorum, ben koruyorum.
Geldi.
Etmeyiz. Kimseyi.
Biz dayı bildik de geldik.
Benim bana hesap soracak, sitem edecek yeğenim yok ağa. Bana yeğenlik zordur.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun?
Neredeler?
B, B, bomba B'de.
Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum.
20 günde burada bozulmuşsun. İstanbul bozar adamı.
İstenmediğimiz yerde kalmayız.
O kadar adamın içinde en arkada geldi bana kafa attı ya lan.
Bana da 15 can bırak. Bunlar bomba ata ata beni öldürdü.
Ananı sikeyim. Long, double door. Double door'da bir tane daha var. Aa.
Ya yeter, bomba atmayın ya.
Oo tek kaldı. <laughs> 10 canla.
Kardeşim sen hepsini alırsın bunların ha. Senin inanılmaz bir gücün var.
Dur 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 dur. Silah değiştirdi, geliyor. Geliyor. İple geldi. Oo iyiydi o.
Ama helal olsun. İyiydi. Birini iyi aldın.
Kalıbımız ağır geldi, belli. Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Oho.
Bitti lan adam.
Lan oha!
Şimdi öleceğim amına koyayım.
Mid'den geliyorlar, mid'den.
Ananı sikim geldi.
Öldü lan.
Mid'den girdi, mid'den girdi.
Daha kaç kere satılacaksınız lan?
Aa vallahi biz devletimizi milletimizi satmayız.
Nerede olan mayınlar?
Aha izlerini kaybettirmişler.
Yürüyüp gittiler mi lan? Katır niyetine sizi yürütürüm, benim tepeme attırmayın.
Aa düşmanlarımız aramızı açıyla.
Ne dedin lan sen?
Vallahi bir şey dememişim.
Ne dedin lan? Sen şimdi susuyorsun. Yoksa beni duymuyorsun. Köyün eşeği duydu, sen duymadın lan.
Sikerim ben de alıyorum. Hem de AWP ile.
Ne vurdum lan adam?
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Gir ha gir gir gir. Bizim adam girdi öldü amına koyayım adam.
Nokta şeyde. Pardon kanka. Geçmedi.
Nasıl ölme lan lan? Oğlum ölüyordum. <laughs> Hayatımı kurtardın komutanım.
İkisini de vurdum.
Git bana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Çekil. Bana bırak.
Çıkmadı 23 can bırak.
Kaç Polat kaç.
Helal lan.
Ha.
Beyler harikasınız.
Mükemmel oyun.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi.
Ne yapacağız ağa şimdi?
Bizden büyük ağa yok. Ne Hüsrev'i?